Cumhurbaşkanı Erdoğan bayram tatilini 9 gün olarak belirledi. Tedbirlerin gevşetilmesi sonucu siz neler yapmak istiyorsunuz bayramda? Neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Valla şu anda yapacak hiçbir şey yok çünkü yapacak bir durumumuz yok. Görüyorsunuz zaten milletin cebinde para yok. Kriz var. Millet geliyor bir saat alamıyor. Alışveriş yapmaya çalışıyor, alamıyor. Bir yere çıkamayacağız, evimize oturacağız. Hep evde oturmaya alıştık yani.
Evde oturacağız, çocuklarımızla kestiğimiz kurbanı yiyeceğiz. Biz çiftçiyiz, pamukla uğraşacağız. Tatile gitme imkanımız yok çünkü paramız kalmadı bu krizden dolayı.
Yani 9 gün yasak yok yani, değil mi?
Evet.
Ha, yasak yok. Gerçekten güzel bir şey. Herkes birbirini daha iyi görür. Çünkü bu pandemi nedeniyle hiç kimse birbirini doğru düzgün göremiyordu. Yani güzel, hayranlıkla karşılıyorum öyle. Vallahi şu anda özlediğim bütün herkesi evine gidip görmeyi istiyorum. Yani dayımı, amcamı, bütün hepsini görmek istiyorum. Tabii kurbanımızı yapacağız. Büyüklerin ellerinden öpeceğiz. Yani bizim için gerçekten bulunmaz bir şey.
Ne yapacağız bu bayram?
Tatile gideceğiz. Tatil yapacağız işte. Tatile gidemeyiz çünkü çalışıyoruz. İşler yoğun olduğu için. Geçen bayram da zaten çalışamadık. Maddi durum sıkıntısı yaşadık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Kurban Bayramı tatilini 9 gün olarak belirledi. Tedbirlerin gevşetildiği bu bayramda neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Bayramı dışarıda geçirmeyi düşünüyoruz. Tabii yine de belli olmaz. Ailemizle geçirmeyi de planlıyoruz. Duruma göre değişir.
Bayramda yani gezmeyi düşünüyoruz. Gölgele bu kısıtlamaların daha az oldu. Biraz daha ziyaret etmek istiyoruz ama işte ne kadar elde ne gelirse artık. 9 gün yeterli bir tatildir bence. Ya şimdi Kurban Bayramı'nda normalde herkes bir hayvan keserken kendini kesiyor. İnşallah kimse kendini kesmez. Başka bir şey de demek istemiyorum. Herkesin bayramı mübarek olsun.
Vallahi evde oturmayı düşünüyoruz. Başka da bir şey yapmayı düşünmüyorum ben. Tatile gitmeyeceğim çünkü her şey iki katına çıkıyor fiyat olarak.
Torunlarım gelecek, torunlarıma elimde gelen ama para yok ki torunlarımı sevindireyim. Hiç olmazsa para olsa da emekliyim. Ya emekli ne yapacak ki? Ne yapabilir?
Tabii eski bayramlar gibi olmayacak. Pandemi dolayıyla bayağı değişti. Biz olalım millet olsun bayağı değişti. Eski bayramlar gibi olmayacak, bu kesin bir şey.
İlk önce tatil yapmayı düşünüyorum. Dışarı çıkacağım, ailemle gezmeyi düşünüyorum.